Hadi hadi çabuk ol. Oyalanma hadi hadi. Hadi diyoruz.
7 numara yemek arabasını karşıla. Anlaşıldı. Vardiya değişiminde tip toplantısı yapılacak. Yeni ekip elemanlarıyla tanışılacak. Anlaşıldı. Murat'ın cenazesi için bir emir var mı? Katılım yasak.
Kim o?
MKC.
Ne olur bir haber vardı.
Sende yok mu?
Hiçbir şey. Tayfun'un profiline bakıyorum. Sonra o parayı teslim ettiği ölü bulunan adamın profiline bakıyorum. Aralarında bir tane ortak nokta yok. Adam Suriye'de, Irak'ta, Libya'da müteahhit. Tayfun desen zaten o da İstanbul'da, Kıbrıs'ta yasa dışı bahisçi.
Adamlar çok profesyonel. İz bırakmıyorlar, bir şey çıkmayacak.
Ya nereden bir şey çıkacak o zaman? Zaman geçiyor, Barca çürüyor.
Araştırıyoruz.
Ama hiçbir şey bulamıyoruz.
Bak Ela, sabah sabah senin canını sıkmaya gelmedim. Sende bir şey var mı yok mu diye öğrenmeye geldim. Belli ki yok.
Ya tamam, benim biraz sinirlerim bozuldu galiba. Geçsene.
Ya çıkmam lazım.
Müsteşardan bir şey çıkmadı mı? Barca'yı bu işe bulaştıran onlar, bulamıyorlar mı onu?
Kimse kimseye bir şey bulaştırmadı Ela. Bak eğer birbirimizi suçlayacaksak bu olayın içinden hiç çıkamayacağız.
Hayır, Barca onlar yüzünden bir haftadır kayıp.
Tamam Ela, belli ki sen yorgunsun ve dinlenmen lazım. Tamam mı? O yüzden sen dinlen, sonra konuşuruz biz. Hadi.
MKC'ye bizden bahsetmeyecek kadar akıllı olduğunuzu düşünüyoruz. Kararınızı verin. 10 dakika sonra sizi gelip alacağız. Barca yaşasın istiyorsanız bize bir isim vermek zorundasınız.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.